Duhan ne yapıyorsun?
Ya şurada bir No Face maskesini yapıyorum.
Ya ben Granny oyununda bayağı bölüm geçtim ya. Yeni bölüme geçtim. Mükemmel.
Bak, bak No Face maske bu.
Süper. Aa bu ne? No Face maske mi?
Evet, korkunç.
Ama Granny bölüm oyununda ben iki bölüm geçtim biliyor musun?
Evet. Ben, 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 ben nenesi, nenesi arabayı seçtim.
Mükemmel, korkunç ama çok korkunç.
Böyle bir şey var ya. No Face maskesi.
Ha. Sen Granny oyunun şeyini mi çiziyorsun yoksa?
Evet. Granny oyunu.
Ya çok heyecanlı ama oyun Duhan ya. Felaket heyecanlı.
Evet, ben, ben bir şey çizdim.
Ben ben iki tane ben iki tane bölüm geçtim ya.
Ben de iki tane bölüm, ben iki tane bölüm geçtim.
Sana göstereyim mi? Sen de mi geçtin?
Evet.
Ha, hangi nereden geçtin? Annenin telefonundan mı?
Evet.
Aferin sana. Aferin aferin.
Yeni bölümünden geçtim.
Hmm. Duhan sen oynamayacak mısın No Face ma oyununu?
Oynamayacağım bizi. Tamamen.
Ana! O ne?
Ne?
Duhan bir ses geldi. Aa! O ne? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Bir ses geliyor Duhan. Duhan o ses ne? Gel bir bakalım. Kalk. Aa! Granny! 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 İnanmıyorum Granny oyunu. Gerçek oldu, bir daha oynamam ben bu oyunu. İnanmıyorum.
Ben de oynamam.
Evet bir daha oynamayalım Duhan.
Evet.
Ger- gerçek oldu. Şuna bak. Gerçekten. İnanmıyorum. Ne yapıyor ya?
Kaçıyor ama biz. Bu, bu bizden kaçıyor.
Gel. Aa kaçıyor bizden.
Evet, kaçıyor.
Bu nasıl bir şey böyle? Hii.
Aa, kaçıyor bizden bu ama.
İnanmıyorum, tamamen gerçek olmuş.
Ben ama şapkam var.
Çok mu oyun oynadım acaba ben?
Evet.
Aa bak sana bakıyor Duhan. Sana gel diyor. Gir bakalım içeri, ne yapacak? Aa Duhan'ı aldı. Aa! İnanmıyorum. Ver onu çabuk. Aa çıkardı. Aa! Resmen oyun gerçek oldu. Böyle bir şey olamaz. İnanmıyorum. Aa kucağına aldı seni. Gerçek oldu oyun. Bu kadar iğrenç bir suratın var Granny.
Şşt, şşt. Sus bakayım sen. Çay var mı çay?
Çay mı? Çay var gel.
Bardak çay ver bakayım.
<laughs> Çay mı istiyorsun?
Evet, çay ver.
Gel çay vereyim ben sana.
Ben sizin dostunuzum.
İnanmıyorum ya.
Sizinle arkadaş olmaya geldim.
Tamam.
Hadi çay ver bana.